AK Parti Salıpazarı Belediye Başkan Aday Adayı Ertan Özcan, yerel seçim çalışmaları çerçevesinde ilçenin ilk ve tek yayın kuruluşu Habersal Gazetesi'ni ziyaret etti. Ertan Özcan, Habersal Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve imtiyaz sahibi Sait Kuzu ile bir araya geldi. Görüşmede yerel seçim çalışmaları ve ilçenin genel durumu ele alındı. Aday adayı Özcan, Habersal'a yaptığı ziyarette yerel basının önemine vurgu yaparak, "Basın ne kadar özgürse bizler de o kadar güçlüyüz. Basın gözümüz, kulağımızdır" ifadelerini kullandı. Genel Yayın Yönetmeni Sait Kuzu ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek yerel basının demokrasinin temel taşlarından biri olduğunu söyledi. Habersal gazetesi olarak yerel seçim sürecini titizlikle takip ettiklerini belirten Kuzu, Ertan Özcan'ın ziyaretinin önemli bir adım olduğunu ifade etti.